Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ali.
Soğuk mu?
Soğuk, kış gelmiş buraya. Kolay gelsin amcam.
İki dakika.
Evi bitirmiş.
Ki?
Az bir ev kalmış. Arkadaşlar duvar hemen hemen bitmiş sayılır.
Çalıştı mı?
Kolay gelsin Adem.
Oo, hoş geldin yenge.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İnşaata devam.
Bugün soğuk hava.
Baksana şuna
Bugün kış gelmiş. Hava soğuk soğuk. Bugün iyi soğuk hem de. Ay.
ne kadar uğraşıyor ya.
Ha. Ben şu yandan Ali bir dolanayım geliyorum. Kalıplarını attın mı üstünün Ali?
Kalıplarını attık, söküyor.
Camların ağzını değil mi?
He.
İyi bitirmişim maşallah. Arkadaşlar şöyle camlar bizimkinden büyük bunlar. Yerine bir gibi olmuş, iyi olmuş. Değil mi?
Sökmeyin, iyi olmuş.
Camlar iyi büyük olmuş.
Altı sökmeyeceğim. Ya da
İyi bir.
sökmeyin dediğin gibi ya ne olur olmaz. Daha taze.
Kahvaltı ettiniz mi?
Üstünü bir ör.
Kahvaltımızı yaptık.
Ali üstünü ör.
Ondan sonra şey yap.
He, sen bir üstünü ör, ondan sonra yerine sokabilirsin, bir acele etme. Arkadaşlar camın birisi bura. Kapı burada. Şöyle şuradan bir geçeyim. Kafamı vurmadan.
Tamam, vurmadan geç.
İskele yapmamışsınız bu sefer. İskelem daha iyi Ali. Arkadaşlar şu ara ip olan yer baştan başa ara değil mi?
Yok, baştan başa değil, şuraya kadar.
Antre antre.
He, ben de başa sanıyordum.
Buraya kadar.
Az bir şey he.
Burası bir oda. Bura odanın kapısı. Bura mutfağın kapısı.
Şu yanında da bir oda.
Şurada bir Zehra'ya oda.
Şurada lavaboyla.
Şurada tuvalet banyo işte.
He, şuradan ara koymuş.
Aha. Aa şuradan. Bak şuraya bir kapı gelecek böyle.
Tamam iyi. İkisi bir ya büyük olmuş iyi.
Evet.
Şurada bir oda. Şurada.
Ha, bura bir oda.
Semaveri de yakmışsın, çaya koymuşsun. Şurada baştan baş arkadaşlar. Şuradan da şöylece.
Şurada mutfak var.
Bura mutfak. Tümden baştan başa.
Burası mutfak.
Tamam işte yok diyorum ki ne. Şu başa kadar mutfak değil mi?
Salon, salon mutfak karışık.
İşte beraber.
He.
Bizimkinin bir buçuğu mu oluyor? Bence de. Bir buçuğu.
Bayağı büyük bir yer.
Büyük büyük. Şuradan.
İyi ya, burada mutfak fayanstan kurtarmışız, cam koymuşuz. Cam da daha pahalıdır gerçi de.
Onu mu düşünüyorsun şimdi?
Yo aklıma geldi.
Şuraya koyuverirsin, ne olacak?
Ne diyor?
Ya buraya tezgah ister bir de değil mi?
He, şöyle köşeye.
Şöyle köşeli ister evet.
He. Kapısı önüne açılır.
Şey mi diyorsun? Mutfak dolabını mı diyorsun?
Hı hı. Mutfak tezgahı evet.
Biri cama gelsin, iki ya cam. Cam iki olunca orada dediğin gibi şöyle önüne güzel olur. Şöylece. İyi olur.
Buraya şöyle büyük de bir şey koyacağım. Masa gibi tezgah.
İyi soğuk bugün la.
Burada pişirip burada yiyeceksin. Ne?
Ha, iyi soğuk.
Soğuk.
Ocağın altı yanıyor mu, atayım mı? Böyle iyi yer. Kış gelmiş. Arkadaşlar odun bol. Şuraya da oturacağım. Soba gibi ısınacağım.
Faturayı nereye koydun? Ne? Faturayı nereye koydun? Faturayı ne yapacağız?
Yok bırakmayın. Yok.
Elvan amca da şeye karıştırıyor.
Bir yüzünü almış arka tarafın zaten.
Şeyi iyi bulmuşsunuz karıştırma şeyini. Geniş gene, büyük gene iyi olmuş.
Yok canım çünkü. Şu başa doğru koyacak İsmail Bey.
Sandalyeyi iyi buldum size.
İşte lazım ama yapma sandalye yok.
İşte yaptım değil mi? Bu sefer iyi oldu.
İsmail Bey ileri doğru koyacak.
Gene burada dul da. Şey çok esiyor.
Duvar var ya.
Bizim orayı diyor.
Sizin orada daha çok eser.
İyi. Çekirdeksiz çok esiyor.
Ben şu eldivenlerimi bulayım da geleyim ya. İsmail abi çayı nereye koydun?
Çay dikmenin yanında.
Tamam.
Baktım. Hala o son sıra bitiyor, değil mi?
Son bu.
Tamam. Üstüne şeye hazır. Çakılacak.
Yarın nasip olursa kalıp yapacak.
Yarın mı üstünün kalıbı mı? İyi. Abo dünya cam koymuş lan bu koca koca. Camlar. Anam arkadaşlar orayı unuttum. 1, 2, 3, 4, 5 tane cam koymuşum hali. Koca koca da camları koymuşum hali. Büyük büyük.
Adem koydu, ben koymadım. Bunlar işte.
Bizim camlar niye bicimcik? Bizim ev bicimcik değil, bicimcik cam koydun.
Ev küçük.
Sizin ev de bicimcik.
Bizim işte ev bicimcik değil, bicimcik cam koymuş.
Ya ama ona göre de parası az gider. Bunu çok para gidiyor.
Yok.
Yetmiyor, yetmiyor.
Ora gariban evi.
Adem.
Yok gariban evi değil, orası keyif evi.
Yok.
Adem iki şirket ver lan.
<laughs>
Tamam birader hemen veriyorum.
Ne istiyorsun Ali dayı?
Şirket şirket.
Dur.
Şu tarafa ver.
Yarım istiyor musun oraya?
Yok bir tane daha bütün versen.
Tamam.
Yarım da olabilir dediğim gibi ya.
Verin bana. Ha?
Bura bitince buraya taşınacağız.
Ha.
Taşın iyi, güle güle dur.
Tamam tamam.
Allah'a tadıyla oturma nasip etsin.
Amin amin.
Şeyden iyi ya, boş ver ne yapacaksın tavuğununca kattan. Dedi.
Bir esiyor dün gece, ben dedim herhalde bizim daire uçtu gidiyor.
Orama.
Ama bütün ver ya.
Bir de çocuklar için de burayı iyi. Doğal gazda zaten. Doğal gazı verirler herhalde bu yıl.
Aha, abone olacağız.
Doğal gaz arkadaşlar geçince kaylan dediği gibi ekmeği suya da nasıl olsa Polatlı'ya bir ara gidip gelin oradan alın bir şey olmaz.
Keseyim bunu da abi.
Kes abi kes.
Adem Naciye gördün mü?
Gördüm birader, buldum ha.
Güzel.
Yarımlar da var burada ama kesmişsiniz yarımlar diyeyim. Ay, Ali yarımla varmış burada.
Ne?
Yok o tam yarım istemiyor.
Ha.
Ulan buradan bak.
Yarımın biraz büyüğünü istiyor, 3 çeyrek.
Bir kaldır ver İsmail. Bir oraya. Ne? Sana.
Üstünün şeyler hep geldi mi? Yetecek mi? Tahtalar.
Yetmez gibi duruyor ya.
O tahta yetmez o tahta.
Tahta alacağız ya.
Buraya salat olmaz. Salat üstüne çakmıyor. Yarın çağıracaksanız önden mi sipariş ver o zaman? Hazır ol.
Bugün pazar, bugün pazar.
Pazar mı?
Pazar Hatice.
Yarın alır, bugün kapalıdır.
Her taraf kapalı.
Ha.
Gerçi camlar açıktır ya.
Çünkü neden diye? Hemen getirmiyorlar ya, onu diyorum. Aha getireyim, aha edeyim diye işte öğleni buldururlar.
Akşam ediyorlar ya.
İlkini diye akşamı buldururlar, onun için diyor.
Elimizdekilerle çakarız.
Var, gerçi epey var herhalde daha.
Evet.
Onları çıkar.
Bunlardan sepet örersen bak.
Onlar hak edemem.
Böyle dekoratif sepet örüyorlar.
Ben öyle de ben hak edemem onu da, ben de o kadar beceri yok.
Hocam öyle demiyor ama.
Ne diye?
Hatice çok becerikli diyor.
Yok canım, o sepet konusunu dememiştir. Başka şeyden demiştir. Dedin mi la?
Tahtaya geç tahtaya.
O şimdi he he de.
Adam seni övüyor.
Yok canım, o beni övmez. Tam tersinedir, ben bileyim.
Bak arkadaş.
Yani.
Şu yanı balkon, bu taraf duvar örülecek değil mi burada?
Bak şimdi şurada böyle boydan iki tane cam olacak. Şu bu tarafına. Buradan balkona çıkacak.
Hem o yanına hem cam koyacağım.
Hı hı.
Niye bir tane koymuyorsun?
Ya şimdi belki ileride ikiye bölersek.
He o da o edersen.
He.
Yok ya öyle kalsın burası iyi. Mutfağı iyi olur.
Biraz da nereye bırakayım?
Orada dursun.
Şey iyiymiş lan Ali, bu selele aynı genişken ha karmaya. Şey neydi onun adı?
Bu seneleri video çekmek için aldıydım.
Fazla atma Adem abi.
He.
Fazla atma.
Şeyi suvarken neydi onun adı? Evin kalekininden dışını suvarken var ya.
Lazım olur.
Onun hem lazım olur birini.
Koyma, çok koyma, ne örüyorsunuz?
Ne?
İndireceğiz şimdi gel.
Tamam.
Giderken
Son sıra.
Oraya duvar bitti değil mi?
Bunlar fazla bak.
Adem niye yok yanım?
onu unuttu Adem. O yanına koyma daha. Geri indirirsin. Bitmiş o son sıra. Şu camların onu bir ikisi kalmış.
Yarım lazım mı ayağım oraya?
Şöyle ikisi.
Ya yok ona şeyler neredeydi? Ya Elvan o çiğ bir çiğ
Çay çektin mi?
Yok daha su kaynamadı ki.
kutunun içindeydi.
Kaynamış.
Kaynamış mı?
He, kaynamış. Kaynamış, kaynamış.
Gel gel Elvan. He? Çodun mu?
Kaynamış. Dalmış.
Güzel abi. Lazım ya. Adem abi.
Heh. Elvan dayı.
Kutunun içinde çiğ vardı.
Aa buldum buldum.
Buldun mu?
Çivi mi?
Oraya terazi tut bak ha.
Çivileri şeye götürdüm ya.
Nereye?
Şurada.
Öbür tarafa.
Ben getir. Sarı çuval var ya orada.
Ha.
Onların altında.
Anama Delvan dayı nereye gidiyorsun sen?
Hala buralara mı diyorsun? He he.
Dur ben getireyim çiviyi.
Dişe göre vermeyeceğim buraları. Neyse ben geliyorum oraya. Sen devam.
Diş var ya burada.
İpi kaldır. İpi kaldırayım da.
Kara bir şey koymuşsun oraya herhalde terazi yerine Ali. Siyah. Da bu yanda yok ama. Bu tarafta yok.